Karşımızda Yamaha R yediyi incelemek için biraz geç kalmış olabiliriz ama bu tarz sevenler için güzel bir inceleme yapacağım sizler için. Videonun sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel ve eğlenceli bir inceleme olacak. Gelelim R yediye. R altının üretiminin durdurulduğu söylenildikten sonra R yedinin duyurusu yapılmıştı. R yedi duyurulduktan sonra da büyük bir beklenti içerisine girmişti kullanıcılar. Ama o beklenti kullanıcılar tarafından birazcık hayal kırıklığına uğradı diyebiliriz. R altıdan sonra R yedi gelince böyle e, çok daha farklı bir şey bekliyordu aslında kullanıcılar, bekleyenler, ama biraz hayal kırıklığı oldu. Motosikletin üzerinde sürerken, gezerken bahsedeceğiz. Ben şimdi size biraz motordan bahsedeyim. Tasarımına bakacağız. Sonra kısaca teknik özelliklerini anlatıp yola çıkacağız. Yaklaşık yetmiş beş beygir ve çift silindirli bir motosiklet. Üzerinde M T yedi, Tracer ve Tenere bloğu var ama sadece bloğu var. Haritalandırmaları tamamen farklı. M T yediden çok farklı bir motosiklet. Tasarımına bakalım. Öncelikle kafadan başlayalım. Genelde birçok kişinin beğenmediği bir far tasarımı var. Böyle ufacık far koymuşlar buraya. Ufacık, minnacık, küçücük bir far koymuşlar. Ama bu kenarlarda böyle kaşlar var ki çok tatlı duruyor. Tasarımını beğenen var, beğenmeyen var ama genel olarak Yamaha'nın R serisiyle aynı tasarıma sahip. Şöyle baktığınız zaman yakışıklı bir motosiklet. Kim ne derse desin. Şu logoları falan sök, yazılar sök, her şeyini sök. Koyduğun zaman dersin ki bu Yamaha R serisi. Bu motor Yamaha. Keskin hatlar, yakışıklı görünüm, sert bakış ama dediğim gibi far tarafını beğenen var, beğenmeyen var. Bana sorarsanız herkesin söylediği gibi çift far olsaymış çok daha tatlı olurmuş ki ben R altıyı çok beğenen ve özellikle kırlangıç kasayı çok beğenen biri olarak böyle biraz daha çift farı isterdim. Bu arada R serisinin en ince motosikleti diyebiliriz. Şehir içinde dedim ya daha rahatlıkla kullanabilirsiniz diye. Aslında bu motor az maliyetli olsun, şehir içinde de kullanabilsinler, az yaksın ama kullanıcıya da süper sport kullanıyor, yarış motoru kullanıyor hissiyatı versin diye yapılmış bir motosiklet. Yani hayal kırıklığına uğrayacak bir şey yok. Bence o aradaki orta segmenti doldurmuş bir model diyebiliriz. Farlardan bahsetmiştik. Burada mercek far, yanlarda led kaşlar var. Arka tarafa da şöyle bakalım. Arka tarafta da uzunlamasına led stop var. Kenarlarda hava kanalları var. Gayet şık duruyor. Sinyallerde led ama sinyallerde şundan bahsetmek istiyorum. Bu koruma takozları sonradan takılıyor tabi opsiyon olarak ama şimdi bunlar e, normalde ne dersiniz, düştüğü zaman ne kadar oynarsa, ne kadar esnerse o kadar kırılmaz hale gelebilir ama arkadaş ufacık bir düşürmeyle burayı çatlatmış. Düşer düşmez sinyal baskısıyla, kasmasıyla buradaki granajlar hemen Çatlamış. E, kullanan arkadaşlara, almayı düşünenlere <laughs> söyleyelim ki dikkat edin. Frenlerden bahsedecek olursak arkada ve önde A B S sistemi var. Diskler bildiğimiz standart bütün Yamaha modellerinde olan frenler. Ama üst merkezde Brembo sistemini kullanmışlar. Amortisörler ise ön tarafta tamamen ayarlanabilir ters teleskopik çatal var. Arkada da çift yönlü ayarlanabilir. Göbekte bir tane amortisörü mevcut. Gelelim göstergeye. Göstergeyi açıyoruz ama bu öndeki kablolar mablolar o kadar çirkin duruyor ki şunu açtığımız zaman göstergeyi tam olarak net bile göremiyoruz diyebiliriz. Göstergede ne var derseniz devir saati, vites göstergesi, yaptığınız kilometre, benzininizi gösteriyor. E, şuradan ayarlayabiliyorsunuz. Ekrana tuş koymak yerine buraya koymuşlar. Trip bir, trip iki, e, ortalama yakıt tüketimi, derece gibi bir sürü şeyi koymuşlar. Yani ihtiyacınız olan her şey var. Saatine kadar her şeyi göstergede bulabiliyorsunuz. Ama elektronik destek olarak M T yedide olduğu gibi motosiklette hiçbir şey yok. Burada uzun kısa var. Reset sel tuşları, sinyal, korna. Burada da çalıştırma. Çalıştırma kısmında da böyle yeni nesiller gibi değil. Böyle bir tık basıyorsunuz, bir daha basıp çalıştırıyorsunuz değil de buradan böyle açıyorsunuz. Alttan da çalıştırıyorsunuz. Hatta çalıştırıp sesini de dinleteyim size. Şöyle. Şurada bir de dörtlüsü var. Bu da güzel. Ses hakkında da yorum yapmayayım. Beğenen olur, beğenmeyen olur. Hatta yorum yapayım. Ben beğendim. Gayet güzel bir sesi var. Bence. Şimdi bunu da kapatıyoruz. Siyah rengiyle alakalı şunu söyleyebilirim ki çok çabuk çiziliyor. Bunda da gördüğünüz gibi siyah renk kullanan arkadaşlar çok dikkatli olması gerekiyor. Özellikle bu yanlara da bu petlerden taktırmanız gerekiyor ki zaten aksesuarsız kolay kolay satın alamıyorsunuz, biliyorsunuz. Quick shifter'ı var. Sadece yukarı doğru kullanabiliyorsunuz. Şimdi yolda ona bakarız. Sele yüksekliği seksen üç santim. yüz kilometrede ortalama dört nokta iki verisini vermiş Yamaha ama dört buçuk beş aralığında diyebiliriz belki biraz yüksek devirde kullanmayı seven arkadaşlar bunu alır diye düşünüyorum. Yakıt tankı da on üç litre benzin alıyor. Bu arada bunlar A ehliyet için, A ehliyete uygun motosikletler. Yamaha'nın sitesinde A iki ehliyete de uygun otuz beş kilowattlık versiyonu var deniyor. Var mı bilmiyorum, bakmadım ama böyle bir bilgi vermişler. Böyle bir şey varsa o da ekstra bir güzellik diyebiliriz. Yamaha R yedinin tasarımına ve genel özelliklerine şöyle bir değindik. Şimdi yola bir çıkalım. Bakalım de sürüş konforundan, biraz gidişinden duruşundan bahsedelim. Haydi bismillah. Bu arada ayakları gösterecektim. Kendi ayaklarımı da göstereyim şöyle. bir yetmiş boyunda bir adam olarak ayak uçlarım yere değiyor. Ve yolumuza devam ediyoruz. Bismillah diyerek. Haydi bakalım. bin sekiz yüz kilometrede Yamaha R yedi, R altı biliyorsunuz ki efsane bir R altı. Daha önce söyledim, ben kırlangıç kasaları çok severdim. Tasarımında, gidişinde, duruşunda çok beğendiğim bir motosikletti. Zaten R altıyı anlatmama gerek yok. R altıyı bilenler biliyor. <laughs> Hani vardır ya bir laf. R altıyı bilenler biliyor. Çok anlatmayacağım. R altıdan sonra onun üretimi durduktan sonra, bu arada üretimi sadece şehir için, yani normal kullanıcılar için durdu. Pist için üretilmeye devam ediyor. Bunu da belirteyim. Durduktan sonra tabi bizim millette şey vardır ya, hani R altı, R yedi bir üstü. Olanın bir üstü üretiliyor. Olanın bir üstü çıkıyor. Demek ki daha iyisi. Hani ikinci versiyon. Daha üstüne koydular. O R yedi geliyormuş, şu geliyormuş, bu geliyormuş. Bir geldi. Süper Sport yedi yüz C C ama çift silindir. <laughs> Dediler ki neden aga, neden çift silindir, neden? İnsanlar bunu sorguladı. Nedenini birazdan anlatacağız. Ee, beklenti çok yüksek olduğu için R altıdan sonra haliyle insanlar bu geldiğinde hayal kırıklığını yaşadılar. Ama Yamaha bunu R altının geliştirilmişi, R altının bir üst versiyonu olarak üretmedi ki. Yamaha bunu demiş ki hani halk ağzıyla yarış motoru mu sürmek istiyorsun? Süper Sport, Racing mi kullanmak istiyorsun? Tamam kullan. Ama maliyeti de az mı olsun? Tamam maliyeti az olsun. Az yaksın. Elimizde zaten on numara bir blok var. Mis gibi. Yenisini de üretmeye gerek yok. O bloğu biz buna takalım. Hem şehir içinde kullan. Hem rahat rahat gazla. Hem güzel güzel virajlara gir. Mesela biraz gazlayalım, devam edelim. Dur. Çekilmiyordu. Niye yavaş diyorsunuz? Buralarda genelde radar oluyor, o yüzden. Alet çok güzel gazlıyor bu arada. Hızlı gidersem sesimi duyamazsınız. Biraz konuşayım. Sonra tekrar gazlayacağız. Şuradan bir çevre yoluna çıkalım, bir e, gazı açalım bakalım nedir ne değildir onu da görürüz ama biraz daha motordan şöyle sağdan giderek motordan bahsedeyim.
Dediğim gibi çok büyük beklenti vardı. Yamaha da bunu dedi ki alın şehir içinde de kullanın, yarış motoru gibi görünsün ama piste de çıkabilin. Piste de çıktığınızda çok rahat e, antrenman yapabileceğiniz, güzel virajlara girebileceğiniz. Bu arada yüz seksen sekiz kiloydu, yüz seksen küsur kiloydu yanlış hatırlamıyorsam. O civarlardaydı. Kilosu da iyi. Alın gazlayın. Alt devirleri çok iyi. Torklu. Gazı açtığınız zaman zaten M T'yi biliyorsunuz, M T bloğunu. Gaz açtığınız zaman güzel de bir haritalandırmayla. Bu arada şunu söyleyeyim. M T yedi gibi çılgın bir gaz açışı yok. Hani M T yedide biliyorsunuz M T yediyi. Bilmeyenler için söyleyeyim. Gazı açtığınız zaman kafanıza geçirebilecek bir e, motosiklet. Özellikle genç e, Apache demeyelim de böyle hani daha gazcı tayfa arkadaşlar için çıldırabilecekleri bir motosikletti. Bunda aynı blok var ama öyle bir motosiklet değil. Bu daha soft, daha yumuşak, daha eğlenceli bir motosiklet olmuş. Daha pist odaklı ama oturuşuyla, oturuş pozisyonuyla, sürüş pozisyonuyla daha pist odaklı ama şehir içinde de kullanabilin diye yapılmış bir motosiklet. Bence o orta segmentte, ara segmentte boşluğu doldurmuş. dört silindir olabilir miydi? Evet olurdu ama Türkiye'de yaşıyorsunuz. Türkiye'de yaşıyorsunuz. dört silindir olsa bunu nerede kullanacağınız? Zaten baktığınız zaman Türkiye'de hani dört silindiri pist desen pist yok. Yollarda gazlayın desen tehlikeler bini bin para. Hani nerede yapacaksın ki o yani? Nerede o dört silindirin tadını alacaksın? Hani şunu yazabilirsiniz izleyen arkadaşlar. dört silindir olsaydı keşke diyen arkadaşlar. dört silindir olmasını niye istiyorsunuz mesela? Amaç ne? Burada kullanım amacı, hep bilirsiniz beni de, kullanım amacına yönelik motosiklet alma taraftarıyım. O yüzden dört silindir olsa hangi amaçla kullanacaksınız? Alın bunu demiş. İstediğiniz gibi gazlayın demiş Yamaha. Bu arada bir şey daha söylemek istiyorum. Ben motoru anlatıyorum ama bakalım kullanıcısı ne söyleyecek. Ben biraz daha gazlarken siz kullanıcısının yorumlarını izleyin. Sonra tekrar burada olacağız.
Enes'le beraberiz. R yedisi de önünde. Enes hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Şimdi bize bu motoru kaç kilometredir kullanıyorsun? Niye bu motoru aldın ve nelerinden memnunsun, nelerinden değilsin? Kısaca anlat.
Anlatayım abi. bin sekiz yüz kilometredir bu motoru sürüyorum. sıfır kilometre Yamaha'dan aldım. Alırken en önemli kriterlerimden biri baktığımda hani aynı fiyat skalalarında aslında dış görünüşüydü. Bunu çok fazla insan soruyor. dört silindir değil neden iki silindir bir makine alıyorsun? Bu fiyata daha dört silindir, daha yüksek hızla top speed'de makineler var. Neden bunu alıyorsun? Çünkü bunun görünüşünü seviyorum arkadaşlar. En başta motor alırken benim en çok dikkat ettiğim şey motoru sevebilmem. Bu motorun da dış görünüşü hoşuma gidiyor. Memnun olduğum şeylerden biri üzerindeki quick shifter'ın e, güzel geçmesi. Daha sonra oturuş pozisyonunun gerçekten bir racing makine gibi olması. Beğenmediğim yönlerden birisi sele yüksekliği çok yüksek bana göre. E, benim boyum bir yetmiş üç. E, oradan kıyaslayabilirsiniz kendiniz almayı düşünürseniz. bir yetmiş üç bir insan, bir yetmiş üç bir insan için oturduğumda şu şekilde parmak uçlarımda durabiliyorum. E tabii bu beni e, giderken pek zorlamıyor. Evet, normal bir kullanım sağlıyor fakat durduğunuz zaman özellikle de ön frenler evet çok iyi. Bu da sevdiğim bir yanı. Ön frenler Brembo üst merkez kullanması evet çok güzel. Çok güzel bir sıkması ve tutuşu var. Fakat şöyle bir durum var. Boyum kısa. Ön frenleri ani şekilde sıktığımda bu ufak bir ağırlık ivmelenmesi benim dengemi sarsabiliyor ışıklarda. Ee, bu kazalara sebebiyet verebiliyor. Bu yüzden bu yanını pek beğenmiyorum. Sele birazcık daha alçak da olabilirdi. Onun haricinde ekranı, ekranın önünden debriyaj kabloları geçiyor ve siz kullanım sırasında eğer yatıyorsanız ve yüksek hız yapıyorsanız bu kablolar sizin görüşünüzü engelleyebiliyor. Yani Yamaha olan adını duyurmuş bir firmanın bunu kullanıcı yorum olarak düşünmesini beklerdim. Ekran parlaklığı, ekranın görüntüsünün renkli olmaması, hala bunu anlay- anlayabilmiş değilim. iki bin yirmi ikiye geldik ama Yamaha bunu yapmaya devam ediyor. Bu sevmediğim yanları ama genel olarak motorun ivmelenmesi, hızı, top speed'i beni yeterince tatmin ediyor. Bu arada top speed'ini de söyleyeyim. Kendi görebildiğim rüzgarlı bir havada iki yüz otuz iki. iki yüz otuz iki hızına zorlanmadan ve devirleri güzel güzel çevirerek çıkabiliyor. Bu da benim önceki motorum M T yirmi beşi kıyasladığımda beni çok rahat tatmin edebilen bir motor. Diyeceklerim bu kadar abi.
Teşekkür ediyoruz. Çok güzel açıkladın.
Rica ederim abi.
Kullanıcısını dinledik ki bu arada ben biraz daha bastım. Sürmesi çok eğlenceli, yani tam anlamıyla böyle bir yorumda bulunabilirim. Eğlenceli motosiklet. Quick Shifter yüksek devirlerde tabii daha iyi çalışıyor. Alta değil yukarı doğru. Yüksek devirlerde böyle pıt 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 atıyorsunuz. Ve oturuş pozisyonu ne kadar da bir süper sport kullanmayan biri olarak bana göre rahatsız olsa da genel anlamda gayet güzel bir oturuş pozisyonu var. Bacaklarınızı kaldırıyorsunuz. Motor çok ince olduğu için sağdan soldan R altı ile de hemen hemen oturuş pozisyonu aynı olduğu için şöyle kapandığınız zaman motora rüzgar yarıp geçiyorsunuz. Hiçbir şekilde rüzgar hissetmiyorsunuz. Motorla bir bütünleşik olup böyle gazı açtığınızda Şimdi boynumdaki ağrıyı saymazsak genel olarak bir toparlayayım. Tabii alışkın olmadığım için ben biraz da fazla bastım. Havada soğuk, biraz da kendimi kastım herhalde. Biraz boynum ağrıdı ama onu saymazsak toparlayalım. R altının oturuş pozisyonu, yani tam bir süper sport oturuş pozisyonu var motorda ama R altı gibi dört silindirli değil. M T yedi bloğu var ama M T yedi gibi de böyle çok sert değil. Daha böyle yumuşak bir kullanım var. dört silindirliler gibi şehir trafiğinde ne yapacağım, yoğun trafiğe giremiyorum, zor oluyor, şudur budur gibi bir sıkıntıları yok. iki silindirli ama iki silindirli olduğu için rahatlıkla şehir içinde kullanabildiğiniz gibi dört silindirlilerle beraber de piste de çıkabiliyorsunuz. Yani amacınıza yönelik her türlü kullanabileceğiniz bir motosiklet olmuş R yedi. Yamaha'nın o keskin hatlara sahip hırçın tasarımı hoşuma gitti ama o farı beğenmedim. Birçok kişinin söylediği gibi çift far benim de favorim tabii ki. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Özellikle yorumlarınızı bekliyorum. Kullanan arkadaşlardan da yorumlar bekliyorum. İnceleme videolarımızın devamı gelecek. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.